Bu ne ya kanka?
Ben de FPS düşüyor sandım.
Ganimet
ate, şımık darık daykate, daykate kurban.
Esiciye baba tenim, ana tenim, baba tenim, ciya tenim, kuzu tenim, anay tenim, babay tenim, anaya vay tenim.
Evet evet. Oo.
Hayır ya.
Lan fight. Arkadaşlar.
Bu arada Eleren galiba Niyazi küçüğe sallamış bu arada. Öyle bir duyum aldım. Tam olarak.
Yapma abi. Adam otistik ya.
Aynen öyle. Vallahi billahi.
Kanka Tuğkan abi günlük 100 abone mi alıyor? Ben mi yanlış gördüm acaba?
Günlük 100 abone ne iş beyler?
91 kanka.
100 çarpı 5 500 dolar mı oluyor gün? Ha.
Ben ne zaman alacağım?
Ne?
Ne?
Arkadaşlar çok seri ya. Burada hayatta kalmak şans ya.
Yavaş bir de ya.
Kayıyorlar.
Ne yaptı?
Patlattım.
Öldük abi, mavi takım kalmadı.
Güzel güzel, onlar da eğleniyor.
Hayır. Belirim. Ben de mi açsam lan bu günlük aboneyi herkes açmış. Tamam.
Aç baba.
Ben günlük aboneyi 500 falan yaparım ama bozar mı hocam?
Hiç sıkıntı yok.
Yapalım abi.
Çalsak mı? Abi ben Crab Game'i hiç sevmiyorum bu arada. O yüzden oynamam ben ya.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bu Crab Game'i GTA Plays gibi aramızda oynayalım mı? Ekipçe, 10 kişi, 12 kişi.
Ben sevmiyorum ya. Kanka ben sevmiyorum.
Ne olacak oğlum?
Haydi senin için mermi yerim. Haydi.
Helal, helal takım.
Jumpscare yedim senin dalgadan.
Dur yavaş.
Kafam felaket oldu aşkım.
Alo. Çok koyma canım.
O ne lan? Oha çok fena headshot attı.
O ne ya?
Ha, bu adam normal değil ya.
Bu adam bitirmiş kanka kafasını öyle bitirmiş ya.
Bu ne oğlum ya?
Atmayın abi şu efektleri ya.
Ya.
Güzel.
Tamam,
helal lan.
Fight bir tane.
Bomba bomba
Bu eli al, bu eli al, sana bıçak vereceğim.
Keleş al. Bombayı bırak, keleş al. Orada.
Bir tane arkadaşım var feminen ama şey gibi düşün. Hem aktif hem pasif travesti gibi düşün çocuğu.
He.
Yani tren yapacağız sana. Bak çocuk bu. Olur mu?
Sakallı olan mı?
Evet.
Yok be, sen nerede buluyorsun bu tipleri, bu modelleri? Çok mu arıyorsun Allah aşkına?
Ay, çevrem var benim. Arkadaş çevrem geniş bu konuda.
Hepsi bütün arkadaşlarının çirkin.
Bak.
Hepsi bütün arkadaşlarının
Abi
Eminim seni anlıyorum.
Ulan erkekten bile reddedim amına koyayım.
Kanka seni anlıyorum. Azar da bana da öyle dediler Emir'im.
Bana ne oldu?
Ben bazen ev eşyalarıyla kavga ediyorum. Yani bazen böyle eşyalar beni rahatsız ediyor. Mesela işte ne bileyim store perdeyle kavga etmişliğim var.
Allah Allah.
Makarna süzgeciyle kavga etmişliğim var.
Allah Allah.
İşte o gün de bazaya sinirlenmiştim. O gün bazaya sinirlenip amına koyduğum bazası bak seni nasıl atıyorum dedim. Tabii birinden yardım alamadım Covid olduğu için.
Ya. Görüyorsunuz mu?
Ali sağdan mı soldan mı?
Ne sağdan ne soldan. Atatürk'ün yolundan diyor.
Bak istemiyorum moruk.
Götüm yemedi diye yorumladım.
Aynen götüm benim pusim yemedi kanka. Benim büllük, benim büllük böyle oldu. Benim büllük, benim büllük böyle oldu. Aynen.
Mızıkayla giremem diye yorumladım.
Nasıl olunuyor peki?
Yemiyor musun kolasız yemek?
Tabii ki.
Niye?
Böyle bir alışkanlığım var.
Ha, içecek olmadan yemek yemiyor. Aa,
Biraz rahatsızlığım var. O yüzden kolayla daha rahatsız ediyorum kendimi.
Kürdüm diyemedim sanki. Kürdüm.
Oğlum bu yemek değilse biz Hobbit'i de mi göndersek acaba? Emir yapar mısın yemek?
Airfryer'de patates şey yapıyor değil mi?
biraz baktım, Orada bir tane abi var. Ben yani öyle bir abi gelirse ben bir tık kavga çıkarırım.
Kanka ne olur bak, ne olur ne olur bak Emir bir kere bak, bir kere git daha gitme bak, bir kere bak, bir kere. Ah heh.
Diyemedim.
Kanka korkma. Korkma sakın. Şeyler var.
Lan vurabilir miyim lan? Bir şey deneyeceğim.
Oradan.
Yaşar yürüyor.
Gel lan buraya.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Oğlum girmiş orospu çocukları.
Nerede?
Geldi.
Kanka A'dan girmiş lan.
Miralardan korusun amin.
Biler oğlum adamın.
Belik belik bir tanesi belik. Kejo belik.
Bura ne biçim yol ya? Ananı sikeyim timsah.
Lan bu ne?
Gel lan. Gel lan.
Ya sincap amına koyayım ya.
Timsah ne amına?
Neyse ezmedik. Ezmedim. Ama bütün pişmaniyelerin anasını sikti ya. Bütün pişmaniyeler yerde. Ya fıstıklar falan. Ananı sikeyim sincap.
Yarın abi tekrar tempoma geri dönmek amacıyla böyle hype'lı yüksek size dalgayı arkadan vermeli. Ama dalgadan kastım cover.
Oy.
Öyle bir şeyden bahsetmiyordum aşkım. Çocuklarla aramızda espri ya. Onlar beni anlıyor değil mi abi?
Başımıza ne geldiyse aceleden geldi. Dursak yapacağız amına koyayım.
Ne oluyor? Ayağım yandı.
Gitmeyelim, gitmeyelim.
Gidelim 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 abi gidelim gidelim hadi hadi hadi. Ya Dodo var iki mekanını siktim beni yarrağımı
Ortada dururuz, ortada gidemez.
Ya gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi amına
Dur dur dur.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Gitmiyorum. Gidersem siksinler.
Ben sarıyım ya.
He amına koyduklarım sizi. Yok gitmiyorum.
Etmiyorum. Etmiyorum. Etmiyorum.
Oğlum aptal mısınız amına koyduklarım?
Evet malım, evet aptalım, evet aptalım. Aptalım.
Bizim alakamız yok, sen git amına.
Demiyorum.
Aa, kanka baksana ya kanka.
Oğlum aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bende bir ara Zion tabelası vardı ya benim evde, hatırladınız mı? Çok eski yayınlardan.
Evet.
Anlık aklıma o geldi ya arkada tabelayı görünce.
Şu space'e basmaktan aciz amına koyayım.
Space'e alakası yok amına koyayım.
Gel tamam gel şuraya gel.
gördüm Amına koyayım ya.
Tamam şuraya
Ya Allah Allah ya.
Bu arada bu oyun Allah belasını versin. Ben büyük ihtimalle sesimin bir kısmını da bu oyunda kaybettim galiba. Şimdi hatırladım.
Space bak gör, böcek geliyor, böcek amına koyayım.
Yürü Yürü yürü.
bak, geliyor bak. Space. Bak, bak Space geldi.
Yürü yürü.
Bak, bak üstüme çıkıyor, bak üstüme çıkıyor kanka. Varil amına koyayım 300 kilo.
Bu arada hoş geldin. Square pardon.
O ne lan? Senin için. Anlıyorum abi, gitmiyorum.
Sana boşuna can verdim. Senin ben götünü
Yaşattım, giremedim.
Böyle sen nasıl yürüyorsun ya?
Nasıl yürüyorum? Nasıl yürüyorum lan?
Ya dedem kullandığını sanıyor aslında. <laughs> Chrome'u falan bastığın zaman 25 dakika sonra açılıyor ama ve idare ediyor yani. Ve ben buna gidip şey mi, Vista mı, Windows 10 mu ne kurmuştum onu ben kaldırır diye öyle kullanıyor olabilir. Eve bağlanmasın diye yapıyorum Johnny. Sonra hep yayın mayın takılıyor, Twitch'te bizi izliyor.
Yenge Elif dedin usta.
Ay Kick'te. <laughs> Nerede izliyorsa işte anlatayım.
Ah lan ah.
Ya oğlum bunu niye bir sürü ağlana yani yıllarca konuştuğumuz şey tabii ağızdan gitmiyor. Bugün de biri sordu. Sen ne yayıncısıydın ya dedi. Dedim Twitch yayıncısıyım. Sonra düzelttim, dedim ki şu an Kick'teyim ama dedim. <laughs> Öyle yaptı. O ne?
Abi ben bir bok yiyip rolün üstüne çamaşır deterjanı döktüm. Turuncu turuncu yarrak gibi duruyor. Bunu nasıl geçirebilirim? At çöpe bro. Bro o kimyasal bir reaksiyon, onu geçiremezsin. Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz?
Bugün çocuğun biri mail atmış. Abi diyor annem ben yokken almış 100 derecede yıkamış. Tişörtün anası sikildi. İade yapabiliyoruz mu? Oldu dedim, yarrağını alsın. Tişörte soksun soksun çıkarsın. Delikler açsın göndersin. Biz iadesini yapalım dedim. Etsu tamam user friendly'yiz, müşteri.
Abi Orta Doğu'da savaş çıkacak, gizli bilgi aramızda kalsın Kıps. Sol Marto. Niye böyle bir...
İran saldırıyor.
Kime saldırıyor İran?
İsrail'e.
Ne diyorsun?
Büyük olaylar var abi.
Nerede? At bakalım.
Twitter'da.
Oo, bu ne?
Gir görürsün.
Almanya vatandaşları İran'ın derhal terk edin çağrısı yapmış.
Büyük büyük olay var abi.
Ananı götünün...
Türkiye sekmez değil mi?
Yine götümüze girecek.
İran'dan da mülteci gelecek değil mi?
Kanka hayır ya.
Gelme, ne olur.
Gelmez değil mi lan?
Oğlum gelmesin ha.
Benim kafam felaket oldu aşkım.
Nasıl alınıyor peki?
<laughs> Ne?
Müşterimizi seviyoruz ama o...
Amına koyayım. Dem Partisi'ni arıyor lan İzmir'de.
Oo İzmir'de çok Kürt var.
Çok var.
Bir de benim niye garip fotoğraflarım çıkmaya başladı yine ya? Hobbit Ema.
Abi sen gerçekten yelek giyme ya.
Kanka bir daha bana yelek falan giydirirseniz siz o sahada ananızı götünüze sikettiririm bak, tamam mı? Ben söylüyorum. Bu ne ya kanka?
Aklıma girdi.
Talisca, Talisca.
Burada bir mekana en büyük.
O kafayı vurdu direkt.
Icardi.
Oo canım hoş geldin. Açım. Bugün yerine bir misafirimiz var.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kedi çok uyuz oldum biliyor musun senin yayınında?
Ben buna 619 çektim.
Evet.
Yani.
Twitter atsanıza bu orospu.
Kanka sen biliyor musun? Geldi mi? Manyak mısın lan sen?
Abi bu çok zor buraya.
Çok zor burası, çok zor gittim bu hayatta ya. Sonra beni sikeyim, çok zor buraya, çok zor ya. Bura çok zor ya, bura. Bura çok zor ya.
Oğlum 980'e kadar geldik lan. 980 Değil mi chat?
Gel gel. Ne oldu?
Baldız olsa işte teselli
Nasıl geçişti ya amına koyayım. Lan bu kick abone hedefim bu. <laughs> Bu ne? He. Pardon beyler, mor platformmuş.
İçimde soluyorsun.
Herkesin abone hedefine bakıyor.
Kanka herkes abone hedefi koymaya başlamış çünkü.
Ben de koyacağım.
Kanka 540 liradan ne diyor?
Ya, dur amına koyayım, hadi şunu izleyek bitir. Lan girin.